Arkadaşlar merhabalar. Geometrik Koçu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Size sınav odaklı arkadaşlar güzel bir konide alan sorusu çözeceğim. Arkadaşlar şekildeki bardak dış yüzeyinde eşit aralıklar bırakılarak desenli hale getirilmiştir arkadaşlar. Bakın sarı, beyaz, sarı, beyaz şeklinde. Buna göre desenli yan yüzeylerin alanları toplamının arkadaşlar desensiz yan yüzeylerin alanları toplamına oranını sor- soruluyor bize. Arkadaşlar bu koniyi tamamlayalım. Bu kesik koni şeklinde düşünebiliriz bardağı. Ee, küçük dairenin yarıçapı iki, büyük dairenin yarıçapı altı arkadaşlar. Koniyi tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle koniyi tamamlıyorum arkadaşlar şu şekilde. Ee, burada arkadaşlar dikkat edin. Ee, şu aralıkların her birisine x diyeyim. X, X, X ve X diyeyim. Buradan arkadaşlar benzerlik oranı nedir arkadaşlar? iki bölü altı eşittir. iki bölü altı eşittir. Şu uzunluk arkadaşlar ne olması lazım? Yani şunun tamamına oranı iki bölü altı olması lazım. O zaman biz buradaki tamamladığımız uzunluğa iki x dememiz lazım ki iki x bölü altı x olsun. Yani bu benzerlik oranı K. Evet arkadaşlar buradan e, aralıklar eşit olduğu için buradaki aralığı da şöyle eşit bir şekilde bölebiliriz. Yani x ve x şeklinde bölebiliriz. Burada arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bir hatırlatma yapalım. E, üçgende alanda söylemiştik. Dedim eşit böldüğünü düşünelim. Şöyle eşit. Şimdi burada arkadaşlar A, üç A ve beş A olarak devam eder. Burada arkadaşlar şimdi yazalım. A alan üç A, beş A, yedi A, dokuz A ve on bir A şeklinde devam eder. Şimdi arkadaşlar bize burada kesik konide desenli alanların toplamı yani on bir A artı yedi A'nın desensiz alanlar yani beş A artı dokuz A'ya oranı. beş A artı dokuz A'ya oranı. Burada arkadaşlar on sekiz A bölü on dört A sadeleştirme yaparsak arkadaşlar bu sorumuzun cevabı dokuz bölü yedi olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, iyi çalışmalar.